Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi 2020-2021 sezonu ikinci etap karşılaşmaları yarın başlıyor.
Birinci etabı 5. sırada tamamlayan Bağcılar Belediyesi Tekerlekli Sandalye Basketbol takımı bütün hazırlıklarını tamamladı. Mavi Beyazlılar ikinci etapta liderlik koltuğuna oturmayı hedefliyor. Covid-19 sebebiyle 3 etap ve playoff usulüne göre oynanan Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nin ikinci etabı 24-28 Mayıs tarihlerinde Yalova ve Bursa'da oynanacak. 9 ilden 15 takımın katıldığı lig 24 Mayıs 2021 Pazartesi oynanacak maçlarla başlıyor. Ligin favori takımlarından Bağcılar Belediyesi Tekerlekli Sandalye Basketbol takımı ilk maçında Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü ile karşı karşıya gelecek. Zorlu karşılaşma Bursa Orhan Gazi Spor Salonu'nda yarın saat 12.30'da oynanacak. İlk etabı 8 puanla 5. sırada bitiren Mavi Beyazlılar bütün maçlarda galip gelerek lider olmayı hedefliyor.
Urfanatik TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Bir sonraki bültende görüşünceye dek hoşça kalın.